Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte babam okey oynayacak. Biz ona bakacağız. Baba şimdi Aylin, Ayaz var, Çağla var.
Onluyu attık. Çağla. Bakalım şimdi Çağla nasıl bir taş atacak.
Evet arkadaşlar.
Şimdi biz bunu altıya alalım.
Altı attı Çağla.
Ne olur ne gider.
Alacak.
Bir de onlu yapacağız. Bu işimize yaramadı.
Yaşa, yaramaz arkadaşlar şimdi.
Şimdi bu kırmızı beşlere bir beş daha gelirse bu üçlü üçlü almayacağız.
Oo, babam Joker'i aldı.
Taş çekiyoruz.
Evet, taş çekiyor.
Taş çektik ama maalesef bir işimize yaramadı. on ikiliyi atacağız.
Evet. on iki atacak babam. Mecbur.
Ondan sonra yani
Bakalım Aylin ne attı? Oy.
on birli. O da kadar işimize yaramadı.
Çağla'ya bak, Ayaz.
sekizli çektik. Gene buraya bırakalım.
Şey,
Lazım olabilir. Onlu attık.
onu attık.
Yani bir pair yapacağız şimdi.
Hı.
Şimdi on iki geldi.
Şimdi bunlardan birisini on iki.
Bu on iki de işimize yaradı. Taş çekiyoruz. Tamam. İyi oldu. Ne güzel oldu bak. Bir tane güzel şu üçlüyü bir atalım.
Üçlü attı babam.
Ondan sonracıma bak ne güzel bir pair yaptık. üç, dört, beş, altı. Yani bu sahte okey beşli işimize yaramayacak.
Joker'i
Onu da atacağız. Bakalım ne çekeceğiz şimdi. Beşli çektik.
beş.
Neyse kalsın. Bak bir beşli gelirse düzelecek. Ne atalım ne atalım.
Ne yapacak bakalım babam.
Ya şu mavi yedili attık. Nasıl olsa buraya bağlayabiliyoruz bunu.
yediye attı. Evet.
Bakalım şimdi bu dokuzla.
Joker'i atınca ne oluyor?
Joker'i atmayacağız. Bak bu sahte beşli. Şimdi çekeceğiz. Bu birli işimize yaramadı. Yedili, bu yedili. Başlıyoruz şimdi. Aylin'i.
Ay dur, kamera işi yapıyorum baba.
Çağla çok güzel bir taş attı. O da işimize yarıyor.
Evet.
İkilileri bağladık.
İki attı Çağla.
Buradan ne atabiliriz?
Evet baba.
Ne atabiliriz?
Baba şunu yapsana, şuraya koy onu. Hani üç, dört, beş, altı, yedi.
Şimdi bir dakika. Bu sahte beşliği atıyoruz.
Sahte.
Neden dersen buna bak. Şimdi güzel gene bir pair daha yaptık. üç, dört, beş, beş, altı, yedi.
Ay.
sekizli işimize yaramıyor. Ne çektik?
Arkadaşlar babam bu oyunun ustası olmuş.
Beşli. Bu işimize yarıyor. Alıyoruz bunu.
sekiz aldı babam.
Neyse on üçlü atıyoruz. Şimdi
Baba iki tane beş var yalnız.
olsun olsun bunlar. Bak on üçlü mavi on üçlü attık, on iki geldi.
<laughs>
Tüh. Bak bu da işimize yaradı. Şimdi teke kaldı. Bir sarı yedili gelirse Çınar biteceğiz. Oyunu biz kazanacağız yani.
Evet, inşallah gelir. Arkadaşlar lütfen. Arkadaşlar bize şans gönderin.
Ya da okey lazım. Tüh.
Arkadaşlarımız bize şans göndersin.
Bak hazır şuna. Bu oyunu biz kazandık.
Gerçekten mi?
Ya bak. Ya burada bitir olsun bak de.
Oo, tebrikler.
Kazandınız ya. Tebrik.
Arkadaşlar bakın şöyle yakından. <laughs> Kazandık arkadaşlar.
<laughs>
Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Babamla böyle daha çok okey videoları isterseniz daha like atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.